Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Gates of Olympus 1000'deyiz. 54.700'lük mükemmel bir bakiyeyle geldim. Şöyle 5000'den ilk satın alma yapıyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler derken umarım zevkli, keyifli, güzel, kazançlı bir oyun geçer dedik ve oyunumuza girişimizi sağladık. Oyunumuza girmişken arkadaşlar Betmatik'teyiz. Betmatik'ten herkese 500 TL nakit etkinliğimiz son hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, videomun altında yorumlar kısmında iyilik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz abi iyilik bağlantısına, Betmatik linkine gidiyorsunuz. Yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda 500 TL ile başlangıç olarak başlıyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Betmatik bu aralar çok sağlam ediyor. Biz de şu an oradan deniyoruz şansımızı, bakalım neler yapacak. Yaz çarpanı artık. 4 ile selamünaleyküm dedik. Taçlar tek mi kalacak, yapacaksın mı? Oğlum taçlar tek olur mu ya? 10 spin kala 4 çarpan sifte olarak başladık abi. Bir iki de destek geldi ama yazamadık hanemize. Yüzükler zor değil mi? Tam da tahmin ettiğimiz gibi derken. Son 5 spin abi, 4 çarpanla 680 lirayla ödemeyi bitirmeyelim bence. Bir müdahale çarpan gelen yere boş. Son spin'e müdahale ettim. Şu bitsin bakayım ya, bir betimizi biraz yükseltelim biz en iyisi. Kırmızılar tek. Yani 5000'e 1700. Rezalet bir başlangıç oldu. Şöyle 7500 dedim. Girmeyeceğim lan. Farm'a girmeyeceğim, gel. Yani birazdan belki farmdan ilerleriz abi, betimizi yükseltip. Hadi bakayım. Mavilerle başladık. İlk spinden çarpan yazabilecek miyiz? Kırmızılar indi. Çarpan da. Hadi ama. Hadi ama üzme bizi, bak 8 geldi. Yeşil mor. Yeşil mor. İkisi de geldi ama çarpan. Attın 3'ü al sen eve götür. Şuna bak, 7 spin kaldı. 5 çarpan yazmış altı üstü. Morlar geliyor. 3 değil oğlum, beklediğimiz 3 değil. Yüksek bir şey yazsana lan. Yüksek bir şey yazsana, şuna bak. Maviler tek, maviler gelse kupalar yüzükler devamında patlayacak ha. Oğlum ikileri üçleri boş ver artık ya. Cidden 3 spin kaldı. Bir güzel combo çekti artık ya. Şura sağlam bir tane ya.
Şuna bak abi. Gel lan buradan. Devam edeceğim buradan. Yazdığın yüzükleri 6 çarpan. Kırmızılar. Mavi. İyisin lan. Sarı da gelir mi kupaların üstü? Yeşil attı lan kupaların üstüne. 243'e 9. 2193 ile başladık. 4'ü de yazdık. Yeşil nerede? O da geldi. Hadi önce sarı sonra kırmızı lan. Tek kaldı lan sarı. 13 çarpan 10 spin. Bak bu sefer bir şeyler yapacak gibisin. Bu sefer bir şeyler ödeyecek, bir şeyler yapacak gibisin. Bir 5 de buradan. Yeşil tek. Lan yeşil tek lan. Yeşil. Güzelsin. Sarı da indi. Kum saatleri var mı? Sarının yerine 5 çarpan attı. Daha güzel oldu. Daha güzel oldu. 9000 totallerimiz 23 çarpan 8 spin. 3 buradan 26 iyi giderdi. Bir 3 yakaladık ama. Mavileri veriyorsun. 2 kupa atıyorsun çarpanın üstüne. Morun ne işi var orada? 26 çarpan 86 katına. 2242'de buradan 6 spin kaldı abi. Sağlam böyle taçlı maçlı kum saatli bir combo yakalarsak güzel olur. Yüzüklere bak sen. Yeşil tek. Şimdi çarpan. 108 katı 26 kenarda. Ya. Sarı. 2 spin. 29 çarpan.
Celestial victory.
Bunu mu verdin?
Free spins.
Mavi. Abi sağlam bir şey yaz artık ya. Sağlam bir şey, güzel. Böyle yüksek bir şey gönder artık.
Charging. Elemental power.
Bomboş geçip gidiyor abi. Bomboş geçip gitti.
Fearless.
<laughs> Saçmalığa bakar mısın?
Celestial victory.
Şöyle bir nevi kasayı böldük diyeyim abi.
Free spin.
Yapıştırayım güzelinden, hadi bakayım. İlk el çarpanla başlayabilir miyiz? Çarpan atar mısın ilk el? Lan mavi tek çarpan at lan 540 katı. Güzel bir şey at, güzelsin. Oh, rahatlattı bizi biraz. 108 çarpan iyi geldi. Maviyi tek bıraktı ama. Güzel oldu. Yeşiller çok güzel. 956 katı. Çarpanı da kondur şimdi. 1181 katı. Kondur şura bir çarpan. 1181 katı. 12 ettik.
Elemental power.
14 çarpan oldu. 12 spin kala. Baba buradan kaldırıp götürmemiz lazım.
Fearless.
Buradan kaldırıp götürmemiz lazım.
Feel my power.
10 da geldi. 24 ettik. Ne vereceksin? Patlama yok ama, patlama yok. 24 çarpan. 5400'e buradan aldık. 10 spin var. Yaz şunları, boş geçme. Bak şu attığın çarpanların hepsini yazarsan çok güzel işler çıkartabiliriz.
Fearless.
Mavilerle. Lan tek lan 4 kaçtı lan. Hadi oğlum ya. Boş geçmeye mi geldin?
Charging.
Kupa gelsin bir tane. Morlar maviler devam et. 562'ye 29, 16.300 de buradan. 29 çarpan 3 spin. Yapman lazım. Ciddi anlamda söylüyorum, yapman lazım. Bu attığın çarpanların hepsi boş mu geçer? Şurada yaz. Lan son spin attın çarpan, yap komboyu.
Celestial victory.
Sen var ya çok kötü bir adamsın ya. Riske bak ama var ya buradan bir koyarsam çocuğu. Neler olur neler. Buradan var ya bir koyarsam.
Charging. Elemental power.
At iki kırmızı.
Fearless.
18. Morlara mavilere bak. Lan avradın o nasıl kaçtı lan? O nasıl kaçtı lan? Yaz oğlum yaz, çarpan yaz. Çarpan yaz, 7 spin kaldı. Çarpan yaz artık. Sarı kırmızı. Önce sarı sonra kırmızı. Arkası kum saati de olur. Kırmızı mı kum saati mi? Kum saati geldi. Çarpan gelmedi ama çarpan gelmedi. 1515 katı. 1515 katısın.
Feel my power. Charging.
Elemental power.
Hani buradan kaldırıp götürüyorduk abi biz. Hani buradan kaldırıp götürecektik.
Celestial victory.
Ya tutarsa. Girdik 50.000'den. 50.000'den girdik abi. Şimdi arkamıza yaslanalım, kemerleri bağlayalım artık. Hadi oğlum. Hadi çarpan. Per patlayan yere çarpan.
Fearless.
<coughs> Şöyle bir var ya, güzel sağlam bir X gelse var ya, çok güzel olur ya. Artı 5 de güzel olur. Yüzükler de güzel olur. Yüzükler geldi. Çarpan geldi. Artı 5 var mı? Yok. 5 çarpan yazdık sadece.
Charging.
Yüzükler bak, 3 çarpan üstü yüzük. Lan oğlum. Morun ne işi var? Atsana yüzüğü baba, keyfimiz yerine gelsin ya.
Elemental power.
50 binden farmdan oyuna sokmuşsun bizi. Yaz oğlum. Yaz oğlum. Yaz yüzük müzik yap şurayı. 1250 katı. 22.500'e buradan aldık. Hadi oğlum. Farmdan toparla lan şuraları. 5 spin kaldı. Baba 4 spinde güzel bir çarpan yapıp sağlam bir combo yaparsam var ya. Ona da razıyız biz. 2 spin kaldı. Kum saatleri sarıların üstüne insin. Son spin çarpan attın. Mavilerle başladın. Yeşillerle devam etmen lazım. Güzelsin. Kupaları da tamamlarsan mükemmel olur. Tek kaldı kupalar.
Mega.
Baba durmayacağım ya, yeter. 67.000. Yeter, sen de farmlamayı bırak abi. Yeter. Benim oyunum buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.